Beş yıl oluyor evleneli. Yani altıncı aya gireceğiz. Onun öncesinde de tanışıyorduk zaten. Yani birden bir yakınlaşma oldu. <laughs> Hani dedik ki yani neden devam etmiyorsunuz? Evet, neden devam etmiyoruz gibi. Bir anda karar verdik. Emindik de mutluyuz. Aynı takımda ikinci senemiz. Bu sene ikinci senemiz. Ama hani şimdi şöyle bir algı, hani eşiyle çalışmak nasıl olur, zor olur bilir. Belki yani eşi eş kontenjanından gibi böyle bir e, taviz veriyor mudur, sakınıyor mudur gibi şeyler, algılar olabilir ama bu kesinlikle hayır. Bu sahanın içine girdiğimiz zaman hani en küçük oyuncu da olsa, en büyük oyuncusu, oyuncu da olsa benim için hepsi aynı yani. Hani bu eş, abla, kardeş şey değil. Hepimiz burada bir aileyiz. Hepimiz aynı yani benim için. Kızmışlığım var, bayağı antrenmandan atmışlığım da var kendisine ama e, bu sahanın e, yani kapıdan çıktığımız zaman tamamen olay bitiyor yani oradan bambaşka. Burası iş. Yani kesinlikle eve ya da evdeki problemleri buraya getirme gibi bir durum söz konusu değil asla. Ee, öyle de bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani hani bunun şeyini bildiğimiz için, ikimiz de aynı e, seviyesini bildiğimiz için yani bu salondan çıktığımız an bitmiştir yani hani burası orada orada voleybol konuşma. Ya illa ki yani muhabbetler oluyor ya işte şu top şöyle olsa mıydı, mı olsa mıydı? Tamam diyorum, hani toplantı zamanı konuşuruz ya da işte sonrasına erteliyorum ama genelde e, öyle bir takım muhabbeti ya da e, maç muhabbeti dönmüyor yani. Şöyle de bir avantaj olabilir. Ee, yani hani takımdaki arkadaşlar hani benle bir alakalı bir şey olduğu zaman hani bana değil de gelip direkt ya işte hani abla ya şöyle böyle falan diye ona kolaylıkla işlerini açabilirler. Ee, yani ben de aynı şekilde hani buna nasıl davranıyorsam Melike'ye, diğerlerine de takı davrandığım zaman e, hani onun da farkı, aa evet ayrım yok, hani ona nasıl değer veriyorsa bize de aynı şekilde ya da bizim değerimiz nasılsa onun da değeri bu sahada böyle diye. E, bence avantajı olduğunu düşünüyorum.
Ee, yani zaten geçen sene ilk hedefimiz olan play-off'a kalmıştık Merinos için. Bu sene hedefimiz e, yarı finalden dönmüştük orada. Bu sene hedefimiz zaten play-off, yarı finalde geçip final etabına kalıp artık sonuna da güzel inşallah Sultanlara çıkmayı planlıyoruz.
Bunun için çalışmalarımız sürüyor zaten. Evet, yeri geliyor mağlubiyetler olsun ya da kötü bir oyun olduktan sonra tabii ki e, hep birlikte e, bunun ceremesini çekiyoruz diyeyim. Ama ondan sonra devamında toparlayıp yeni bir güne başlayabiliyoruz da, bu da güzel bir şey. E, takım olarak iyi gidiyoruz şu an. E, zaten aynı ekipte olduğumuz için, aynı evde olduğumuz için yeri geliyor bir yerine iki defa üzülünüyor ya da kahrolunuyor diyeyim ama e, iyi yanları da var, kötü yanları da var. Alıştığımızı düşünüyorum ve bunu hani iyisiyle kötüsüyle atlatabiliyoruz. Yani takılı kal- kalınmıyor vesaire. O yüzden bir problem yok. Şu an her şey yolunda gidiyor. Yapabildiğimin en iyisinin ve üstüne koymaya çabalarım, çalışırım. E, çünkü hani hem kendim için hem onun için hem takım için bu böyle olur. <laughs> Yok yok, eğer hak ediyorsam zaten bunu yapar, yapsın. Ee, öyle bir sıkıntı olmuyor yani. Hani takım oyunu oynadığımız için eğer orada o sahada o gün ben görevimi yerine getiremiyorsam benim takım arkadaşlarım, benim yerime girecek olan kişiler bunu zaten sırtlayabilecek kişilerdir. O yüzden bu böyleyse hiç sıkıntı yok. Sorumluluğu fazla. Ya dediğim gibi bazen hani bu tür şeylerde biraz kötü örnekler hep aklıma geliyor. Nedense istemsiz ama hani bir maç bitiyor, sinirlendiği zaman e, o bir sinirleniyorsa hani öyle gün onu görmek ya da işte çaresizliğini görmek diyelim, sonuçta kenarda hani girip oynayamıyor ki hani bize yardım edebilsin. Kenarda söylediklerini hani biraz çaresizlik görmek, evet beni de ekstra biraz daha e, demoralize ediyor tabii ki ama o da kendi içinde bu sıkıntılarını halledebildiği için, hani anlık yaşayıp bitirdiği için bir sıkıntı olmuyor. Ee, bir sonraki güne dediğim gibi toparlanarak başlıyoruz. Yani evet belki e, o anda daha oversize, over düşünüyoruz ama ondan sonra e, nefes aldığımızda, kendimize geldiğimizde zaten bitiyor yani. Hem onun için öyle olduğunu düşünüyorum, benim için öyle yani. İyi bir hareket yaptıktan sonra hani dönüp bir hani aferin olsun ya da e, böyle tebrik bir şey şimdi olmadığı için hani <laughs> kayırmaya girer mi diye mi düşünüyor bilmiyorum. Olmadığı için hani öyle bir anım yok aslında. Yani kötü ya da üzücü olan da gelmiyor. Çünkü hani dediğim gibi unutup ya da şey yapıp toparlayabiliyoruz yani. O yüzden Merinos da hani bu imkanı da bize sağladığı için o tarafta kulüp bazında bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ama alıştık bence yani. Bir zorluğu yok. Alışkın değiliz o yüzden.